Ukrayna ordusu Cuma günü Sivastopol kentindeki Rusya Karadeniz Filosu Komutanlığı'na füze saldırısı düzenlemişti ve saldırıya ilişkin yeni bir açıklama geldi. Ukrayna, Rusya Karadeniz Filosu Komutanı Amiral Viktor Sokolov'un saldırıda öldüğünü iddia etti. Cuma günü Sivastopol'de füzeler harekete geçti. Ukrayna ordusu Rus karargahını vurdu. O saldırıyla ilgili Rusya sessizliğini korurken Kiev yönetimi Rusya Karadeniz Filosu komutanının öldüğünü öne sürdü. Rusya-Ukrayna savaşı 20 aydır sürüyor. Ukrayna son zamanlarda sabotaj saldırılarını Kırım konumunda arttırdı. 22 Eylül'de Rus Karadeniz filosunun Kırım'ın başkenti Sivastopol'deki ana karargah binasına füze yağdırdı. Saldırıdan hemen sonra Kiev en az 9 kişinin öldüğünü ve 16 kişinin de yaralandığını ifade etti. Rusya Savunma Bakanlığı ise sadece bir askerin öldüğünü duyurdu. Ancak Ukrayna'dan yeni bir açıklama geldi. Rusya'nın Karadeniz Filosu Komutanı Viktor Sokolov'un füze saldırısında öldüğü belirtildi. Sokolov'un yanı sıra 34 kişinin de hayatını kaybettiği ve 105 Rus askerinin yaralandığı bilgisi de paylaşıldı. Amiral Sokolov, Rusya Devlet Başkanı Putin tarafından bir yıl önce göreve getirildi. Eğer Ukrayna'nın iddiası doğrulanırsa Sokolov 1,5 yılı aşan savaşta şimdiye kadar öldürülen en yüksek rütbeli Rus komutanı olacak.